Merhaba, Miraç Emlak'tan herkese güzel günler diliyorum değerli arkadaşlar. Ee, güzel haftalar. Bugün pazartesi. Gördüğünüz üzere şu anda Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. İki tane bitişik nizam villadan bahsetmek istiyorum. İsterseniz villa deyin, istersen triplex, fourplex, nasıl isterseniz. Çünkü e, her villanın da kendine göre bodrum katları var. Bodrum katları çok geniş değerli arkadaşlar. Tabi proje biraz enteresan. Yani çelik kapıdan girdiğimizde alt katta e, bodrum katta. Dilerseniz orayı salon olarak kullanabilirsiniz. Yukarıyı ayrı mutfak olarak kullanabilirsiniz. Her villamız dört artı bir ebeveyn banyolu değerli arkadaşlar. dört artı bir ebeveyn banyolu. Şimdi Sinan kardeşimin eline sağlık. Dış cephesini gösteriyor. Birisi yol cepheli, birisi arka cephe. Tabi arka cephede olan villanın bahçe alanı çok geniş. Ee, ön yani yola bakan bahçe alanı biraz ufak. Tabi proje aynı, metrekare aynı. Neden ben şimdi bahçe kısmı çok önemli. Yani bir triplex yer alıyorsunuz. Bahçem geniş olsun derseniz ben özellikle geniş bahçeyle tanıtmak istiyorum. Yola cepheyiz. Şimdi hep beraber e, villamızın içerisine doğru gidelim. Şöyle giriş kapımız var. Her iki villaya ait değerli arkadaşlar. Burada hem engelli rampamız var hem de normal basamağımız var. Bu ön cephedeki villanın bahçe alanı hem burada var hem alt katta var. Yani hem üst katta bahçe alanı var hem alt katta var. Tabi arka cephedeki villanın ön tarafta bahçesi yok. Şimdi ben alt taraf çok geniş olduğu için çok geniş olduğu için ben önce arka cepheyi tanıtacağım. Ama odaların metrekare ve salon metrekaresi aynı. Ee, tabii hemen çelik kapının girişine gel, geldik. Ee, bodrum katı demiştim. Üstten şöyle bir genel görüntü alalım. Bizim alt kattaki bahçe alanımız bu şekilde. Çelik kapıdan içeri gireceğim şimdi. Hemen girer girmez burayı normalde e, salon açık mutfak olarak düşünülmüş ama ben bu evi alırsam Ben bu evi alırsam burayı sadece mutfak olarak düşünürüm değerli arkadaşlar. Neden sadece mutfak olarak düşünürüm? Çünkü burada hem salon hem mutfak biraz küçük gelir. Dolayısıyla bizim üç tane yatak odamız üst katta var. Altta geniş bir alanımız var. Orayı salon olarak düşünürüm. Burayı ayrı mutfak olarak düşünürüm. Üstteki odalarımı da de- değişik bir şekilde e, düşünürüm. Tabi buraya bir tane Fransız balkon koymuş. Sürgülü kapı verilmiş. Mutfağın hemen yan tarafında yine penceremiz var. Burada da penceremiz var. Tabi doğalgaz e, tesisatları komple döşenmiş. Çıkışları dışarı verilmiş. Mutfak kısmına baktığımız zaman lake malzemelerden mutfaklara yapılmış. Çiçekli desenli e, seramiklerle e, iki dolap arasını kullanmış. Tabi tezgah kısmı çimstone tezgah, fırın, set üstü ocak, granit evye, bulaşık makinesi ve buzdolabı alanımız burası. Sinan'dan ricam tekrar böyle salonu güzel bir şekilde alsın. Tabi Hemen tavana baktığımız zaman sade, güzel bir görüntü vermiş. Led ışıklar vermiş. Tabii tekli ampul, yani işte benim kızdığım nokta bu. Ya güzel bir ev yapıyorsun. Neden tek bir ampul böyle çıplak gösteriyor? Aslında buraya bir avize koyabilirdi. Salon kısmımız bu şekilde. Biz şimdi alt kata ineceğiz. Ondan sonra üst katları tanıtacağız. Tabii alt kata gitmeden önce hemen burada mutfak kısmına hemen yanı başında gördüğünüz üzere bir klozet alanımız, bir Hilton dolabımız, çift açılımlı vasıtas penceremiz mevcut. Şimdi ben e, aşağı ineceğim değerli arkadaşlar. Aşağı inelim bodrum katına. Orada ne var? Hem geniş bahçemiz var hem de son derece kullanışlı bir alana sahip. Yani bodrum diyorum da bodrum dememek lazım aslında. Hemen şöyle açalım. Sinan ee, şöyle panjurlarımızı da açalım. Gördüğünüz üzere yukarıdan da bahsettiğim gibi değerli dostlar, yukarıdan da bahsettiğim gibi e, burayı salon olarak düşünün. Yukarıdaki demin mutfağı tanıttığım yeri de e, ayrı mutfak olarak düşünebilirsiniz. Neden burayı salon olarak düşünün diyorum? E, çünkü e, bahçe alanı şu anda Sinan kardeşim, ben panjuru açtım. Gördüğünüz üzere bahçeye çıkacağım. Hemen sineklik sistemlerimizi görüyorsunuz. Tabii şöyle bir geniş bir bahçe alanımız var. Tabii bu bahçe alanı ne şekilde kullanırsınız? Çimi seviyorsanız çim olarak bırakabiliyorsunuz. Sinan şöyle bir gel. Ee, binanın şöyle köşesinden de cephesini alırsan daha mantıklı olur. Tabii güzel bir bahçe duvarı yapılmış. Lazer kesimi, ferforjeler konmuş. Üzerine aplik lambalar. Gördüğünüz üzere gayet güzel. Yani proje bu şekilde. Yani salon mutfak üst katta giriş yaptığımda biraz ufak gözüküyordu. Abi alt katta isterseniz oda olarak düşünün, isterseniz burayı salon olarak düşünün. Buraya tabii pergüle falan da atabilirsiniz. Ee, hobi bahçesi, ne bileyim yani hamağınızı atarsınız, bu güzel çimin üzerinde oturabilirsiniz. Şimdi alt kattan biraz daha bahsetmek istiyorum Sinan kardeşim de yeterince bahçeyi gösterdik. Şimdi yüz yirmiye altmış porselen seramik döşemiş, salon olarak düşünebiliyorsunuz dediğim gibi. Burada da yine bahçeye çıkış bir kapımız var. Aynı zamanda bir W C alanımız gene burada var ama kullanmamış, yani kiler olarak düşünmüş. Isı pompası yeri vesaire. Burayı da kiler olarak kullanabiliyorsunuz merdiven altına. Dediğim gibi ya burayı salon olarak düşünürsünüz ya da oda olarak. Üst katta zaten salon mutfak diye böyle hani alan biraz da. Tabii fiyat uygun, iddia ediyorum fiyat uygun değerli dostlar. Bu fiyatlara yer kalmadı. Gerçekten yer kalmadı. Gördüğünüz üzere alt katı tanıttıktan sonra tekrar proje biraz ilginç oldu. E, kafanızı karıştırabilir. Çelik kapıdan geldik, salon mutfağa girdik. Ondan sonra alt kata indik, bahçeleri dolaştık. Şimdi gene aynı kata geldik. Çelik kapının girişinde. Artık burada yeterince anlattım. E, yukarıya odaları tanıtmaya çıkıyoruz. Gördüğünüz üzere Muğla be-, beyazı dediğimiz beyaz basamaklar yapılmış. Alüminyum korkuluklar verilmiş. Spot lambalarımız mevcut gördüğünüz gibi. Gayet güzel, gayet şık bir şekilde tasarlanmış.
Yukarıya çıktığımızda bir koridor alanımız var. Hemen şöyle lambamızı yakalım. Koridor alanından genel banyomuz var değerli arkadaşlar. Sinan hemen genel banyonun içerisine girelim. Gördüğünüz üzere <clears throat> son derece şık, modern bir şekilde yapılmış. Ee, tabii temper camla duşakabinler yapılmış. İçerisine çift açılımlı vasıtas pencere yerleştirilmiş. Klozet alanı buraya. Tabii beyaz Hilton dolap, üzerindeki seramik evye ayna gayet şık bir şekilde döşenmiş. Çamaşır makinesini gene buraya e, dizayn edilmiş gördüğünüz üzere pis su gideri, temiz su bağlantısı ve prizi burada. Tavandaki e, tabii güzel spot lamba verilmiş. Hakikaten çok güzel. Şimdi <clears throat> hemen altta zaten e, elimden geldikçe tanıtmaya çalıştım. Buraya geldiğimizde yatak odanın içerisindeyiz. Yatak odanın içerisindeyiz. Bir tane Fransız balkonumuz var. Hemen şurayı da açayım. Açabilirsem tabii. Burada da balkona çıkışımız var. Gayet geniş. Ee, Sinan gardırobu gösterdin mi? Gardırop da hazır. Yani dolabı hazır. Led ışıklı. Ee, dediğim gibi başta da söyledim. Tek ampul biraz can sıkıcı. Keşke onu yapmasaydı. Değerli arkadaşlar, burada da bir balkon alanımız var. Hemen panjuru açtım. Balkondan da full denizi görebiliyorsunuz. Balkonun e, tabii korkulukları lazer kesimi e, güzel bir ferforje ile kapatılmış. Gayet güzel olmuş. Bu odayı tanıttıktan sonra, yani bu kattaki odayı tanıttıktan sonra hemen diğer odamıza geçiyoruz. İki tane yatak odamız var üçüncü katta. Gördüğünüz üzere gayet geniş, güzel, şık bir şekilde tasarlanmış. Tabii <clears throat> ışık aydınlatma için bir iki tane pencere koymuş. Az önce baktığımız balkona da burada çıkışımız var. Hepsini tek tek açmak istemiyorum değerli arkadaşlar. Hemen e, bunun da üst katına bir daha çıkalım. Yani altta üç odamızı tanıttık. İsterseniz oda deyin, isterseniz salon deyin. Hepsini gösterdik. Şimdi müştemilat kısmına çıkıyoruz değerli arkadaşlar. Müştemilat kısmına çıkınca hemen burada bir hol alanımız var. Direkt terasa çıkışımız var. Aynı zamanda dördüncü yatak odasına geçiyoruz. O da ebeveyn banyolu. Hemen geldiğimizde odanın kapısından giriş yaptığımızda gördüğünüz üzere hemen burada bir genel banyomuz var. Sinan kardeşim göstersin size. Duşakabinimiz, klozetimiz, Hilton dolabımız mevcut. Devam ediyoruz. Odanın içerisine geldik değerli arkadaşlar. Odanın içerisine geldiğimizde yatak başları bu şekilde düşünülmüş. E, gardırop şuraya, yola cephe. Hemen e, teras kısmına çıkalım. Videomuzu bağlayacağız. Gerçekten mükemmel bir terası var değerli arkadaşlar. Mükemmel bir terası var. Geniş, ferah bir teras. Gördüğünüz üzere lazer kesimi ferforjemiz mevcut. Tabi <clears throat> e, gene iç kısımda e, kraliçe lamba dediğimiz lambamız mevcut. Çatı gayet güzel. İstenilirse buraya pergüle de yapabilirsiniz. Kapalı alan yapabilirsiniz. Gerçekten modern bir şekilde tasarlanmış. Sinan hemen şu karşı tarafta da mesela kendimizin yaptığı inşaatımız var. Gördüğünüz üzere hemen şurası bugün de e, bayağı bakan eden oldu. İnşallah hayırlısıyla onu da satarız değerli arkadaşlar. Bugün Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz değerli arkadaşlar. dört artı bir E, açık mutfak, ebeveyn banyolu güzel bir villa sunumu için geldik. Tabii fiyatını merak ediyorsunuz. E, takdir ederseniz YouTube üzerinde birçok arkadaşımız villaları tanıtıyor. on milyona kadar çıktı. İnsanın canı acıyor, insan üzülüyor değerli arkadaşlar. Miraç Emlak olarak biz e, bu işi e, hakikaten güzel yapmaya çalışıyoruz. Herkesin ev sahibi olmasını çok istiyoruz. Dolayısıyla en uygun portföy neredeyse Miraç Emlak oradadır değerli arkadaşlar. Bu güzel villamızın fiyatını söylüyorum. Güzel villamızın fiyatı iki milyon sekiz yüz bin T L değerli arkadaşlar. Liste fiyatımız iki milyon sekiz yüz bin T L. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.